Yaşadığımız e, ve gözlemlediğimiz bu skandalların hiçbir rastlantı değil. Yani hangi kurumu elinize atarsanız atın orada bir bataklıkla karşılaşıyorsunuz ve bunun bir nedeni var. Yani adalete bakıyorsunuz, yargı sistemine bakıyorsunuz, yargıya güvenmiyorum diyenlerin oranı yüzde yirmi bire düşmüş ve bütün ülke olarak yüzde yetmiş olarak soruyoruz, bu yüzde yirmi bir nasıl yargıya güvenebiliyor? Yani herhalde başka bir ülkede yaşıyorlar diye düşünüyoruz. Çünkü yargı kurumu tamamen bir siyasi partinin kadın kolları, çocuk yani gençlik kolu gibi bir şeye dönüşmüş vaziyette ve A K P iktidarı tamamen yargıyı kendi silahı olarak kullanma biçimine dönüştürmüş. Eğitime bakıyorsunuz, eğitim bir ideolojik yaklaşımla bilimsel gerçeklikten kopartılmış, aynı zamanda dünyadaki akranlarıyla çocuklarımızın yarışamayacağı bir noktaya getirmiş ve gericileşmiş. Tarikatlar, çeşitli vakıflar, kurumlar eğitimin içine sızdırılmış. Diğer ekonomiye bakıyorsunuz, ekonomiyle ilgili tablonun karanlığı zaten.